Aleve adanmış bir ömür diye bazı bahsederler.
İtfaiye araçlarının arasında büyüdük diyebiliriz. Siren seslerinin arasında büyüdük.
İtfaiyeciler tabii ki öncelikle kahramanlarımız. Bizler onların sadece yardımcılarıyız.
Kalbinde insan sevgisi bulunmayanlar yıkılmış harabeden farksızdır.
Vizyon çok genişti. Babamın vizyonu bizlere de aynı şekilde yansıdı.
O benim asil yetiştirdiğim bir oğlum gibidir Volkan. Çünkü Yaşar ondan sonra dünyaya geldi. Esas benim büyük oğlum Volkan'dır.
Начало 70-х. Иса Теджим проходит воинскую службу в качестве жандарма в городе Кастамону, где он становится свидетелем события, глубоко повлиявшего на всю его жизнь. Недостаточно эффективное тушение пожара в деревенском доме отняло жизнь у парализованной женщины и ребенка, погибших у него на глазах. В результате этого драматического события у Исы Теджима появилась бизнес-идея, и после службы он вернулся в дом родителей. Он прирожденный предприниматель. Иса Теджим родился в 1952 году в деревне Маниса, в бедной семье и был одним из шестерых детей. Тяжелое материальное положение заставило его начать зарабатывать свой хлеб в очень юном возрасте. Он стал помогать семье, продавая карандаши, еще когда учился в начальной школе.
İsa Tecim 1952'de dünyaya geldiğinde ve fakir bir ailenin çocuğu, 6 çocuktan bir tanesi. Ve 10 yaşında ilkokulda kalem ve mürekkep sattım. Parası olana bütün verdik kalemi, olmayana da silgiyi bölüp verdik.
С 12 лет он перепробовал множество профессий. Он брался за любую работу, был подмастерьем у портного, носильщиком.
Artık okulu bitirmiştim. Manisa'da bir terzinin yanına önce tornacıya çırak verdiler. Tornacı dükkanı kapandı. Bir ay falan çalıştım. Ondan sonra da bir terzinin yanında beni çırak verdiler. 2,5 yıl terzilik yaptım ben. Ondan sonra İzmir'e geldim. Ben bu işi yapmayacağım dedim. Ben metalle uğraşmayı seviyorum dedim. Ben bu terziliği sevmiyorum. Ve 2,5 yıl sonra metalle uğraşmak için İzmir'de bir tornacının yanında bu işe başladım.
Babamdan hiçbir herhangi bir şey yok, destek yok, fakiriz. Ve Basmane İstasyonunda gündüzleri tornacılık yaptım, geceleri de Basmane İstasyonunda hamallık yaptım.
Вспомните наши слова о том, как при прохождении воинской службы он стал свидетелем драматического события, которое глубоко повлияло на всю его жизнь. Так все начиналось.
Askerde şahit olduğum bir yangın vakası oldu ve bu ahşap bir evde, Kastamonu'da askerlik yaptım. Ahşap bir evdi ve evde bir felçli kadın, yaşlı, bir de torunu vardı. Tabii bu yangın esnasında bunların her ikisi de yandı, öldüler. Çok beni derinden etkiledi ve ondan sonra da bu mesleği yapmaya karar verdim. Kastamonu'nun Bozkurt ilçesinde itfaiye aracı yoktu o dönemde. Benim askerlik yaptığım zaman 1972'den bahsediyorum. İtfaiye aracı yoktu. Daha sonra da o ilçeye itfaiye arabasını ben verdim. Yani askerlik yaptığım ilçeye yıllar sonra itfaiye aracı verdim. Her şeyin başladığı yer. Bu beni çok derinden etkiledi. Ben yapı olarak da insan olarak da biraz hassas bir insanım. Biraz sonra zaten o gönül adamlığıma, şairliğime de geleceğiz diye düşünüyorum. Böyle bir çok hassas bir yapım var ve çok üzüldüm o konuya. Ve ben mutlaka bu araçları üretip insanlığa, insanların böyle bir çok kötü zamanında yardımına koşmayı Allah bana nasip eyledi. Bu ulvi bir meslektir. Ve bugün bir sefer değil, bin sefer daha dünyaya gelsem yine itfaiye aracı üretirdim.
Исат Эджим основал компанию по производству пожарного оборудования «Volkan» в 1974 году. Производство было небольшим, мастерская занимала 50 квадратных метров и в ней работало 8 человек. Однако Исат Эджим с самого начала целиком посвящал себя любимому делу, за которое взялся.
İlk önce bir küçük bir büroda, 16 metrekarelik bir büroda başladı bu. İşin işte pazarlamasını yaparak daha sonra da 50 metrekarelik bir küçük bir dükkan kardeşimle birlikte başladık. O 16 yaşındaydı, ben 22 yaşındaydım bu işe ilk başladığım zaman. O 50 metrekarelik dükkandan Daha güzel bir şeyi söyleyecek olursak, yani biz işe aldık bürodayken, o 16 metrekarelik bir bürodayken işe aldık ama getirdiğimizde işi, yani itfaiye aracı bana tamire geldi, arabayı koyacak atölyem yok. Bir arkadaşımın dükkanına rica ettim kendisinden, bir günlüğüne oraya bir levha astık Volkan İtfaiye olarak. O müşteri tabii bir büronun bir sokağa arabayı bırakamazdı büronun önüne. Bir dükkanda bırakması lazımdı, resmi bir araba bu. Burdur Belediyesi'nin aracı. Ve böyle bir pratik bir düşünceyle bir günlüğüne levha astık o arkadaşımın dükkanına ve arabayı teslim aldık. Daha sonra da hemen 3-5 gün içinde, bir hafta içinde de kendim kiralık ve kendi dükkanımı daha sonra kiraladım.
Чтобы лучше понять, что чувствуют и в чем нуждаются пожарные при тушении пожаров, он в течение 5 лет проработал добровольцем в пожарной дружине города Измир.
Ben daha önce 1978 yıllarında bu işi daha iyi öğrenmek için nasıl daha iyi hizmet edebilirim insanlara düşüncesiyle gönüllü itfaiyecilik yaptım. Gündüzleri itfaiye aracı ürettim. Geceleri de 6'dan 7'den sonra akşam evime değil yangın söndürmek üzere İzmir İtfaiyesi'ne gönüllü itfaiyecilik yaptım. Orada 5 yıl akşamları bu mesleğin inceliklerini ve insanların o itfaiyecinin o tehlikeli andaki hislerini öğrenmek için gönüllü itfaiyecilik yaptım. Biraz da bu kalite anlayışımız ve bu mesleğe gönül verişimiz de biraz daha bu gönüllü itfaiyecilikten dolayı geliyor.
Поэтому девиз компании «Volkan» «Мы знаем, что вы чувствуете в момент опасности» отнюдь не пустые слова.
Tehlike anındaki hislerinizi biliyoruz deriz. Bizim sloganımız budur. O anda itfaiyecinin ve o evi yanan insanın veya oradaki kurtarılan insanın hislerini bilmek çok önemli. Onu yaşamak çok önemli. Biraz da kendimizi bu yönden şanslı hissediyoruz. İnşallah daha da uzun yıllar bu mesleğe gönlümün erdiği sürece, yaşımın müsait olduğu sürece, sağlığımın el verdiği sürece hizmet etmeyi diliyorum.
Творческая деловая интуиция Исита Джима повлияла и на его выбор логотипа. Он выбрал животное, живущее в далеких краях – жирафа. Дело в том, что жирафа является самым высоким и в то же время одним из самых быстрых животных на суше. Такой выбор обеспечил стопроцентное попадание. Фигура жирафы, ассоциирующаяся с быстрым и маневренным пожарным автомобилем, тоже имеющим длинную шею, хорошо запоминается как логотип компании «Volkan». Этот логотип имеет большой смысл, поскольку соответствует быстрому и уверенному продвижению компании «Volkan» к лидирующим позициям в отрасли.
Zürafa sembolünü aldığından bugüne Volkan İtfaiye hızla ilerliyor. Yani basamakları emin adımlarla ağır ağır yukarıya doğru çıkıyor, yükseliyor. Bir zürafa gibi.
«Volkan» продолжает оправдывать свою роль компании-первопроходца. В 1978 году компания выпустила свой первый пожарный насос.
1978 yılında yaptığımız aracımız 18 metre hidrolik merdivenli itfaiye aracı, bugün tam 35 yıllık aracımız halen faal. Burada görev yapmakta, belediyede görev yapmakta. En son bu zürafanın koşusu sergisinde de özellikle misafirlerimiz görsün diye getirttirdik bu aracımızı. Burada şu anda su basıyor ve hidrolik merdiveni çalışıyor ve 35 yıldan beri pompamız faal vaziyette çalışıyor.
К началу 1983 года она выпустила пожарный автомобиль с 21-метровой лестницей и продемонстрировала его на международной выставке в городе Измир.
Tabii Türkiye'de hep ilkleri yaptık biz. Nedir? Mesela ilk defa hidrolik merdivenli itfaiye aracını biz yaptık. İlk defa uçak söndürme aracını biz yaptık. Uçak söndürme araçları ve rafineri araçları en büyük yangınları söndürür. Bunlar çok özel araçlardır.
1992 год стал для компании «Volkan» годом выпуска самого первого в Турции модульного пожарного автомобиля. С уверенностью в своих творческих способностях и честолюбивых устремлениях Исат Джим поставил перед собой смелую цель. «Volkan» станет мировым брендом, и никто, кроме Бога, не сможет помешать этому, сказал он в 1993 году. Его цель ясна и амбициозна.
Aleve adanmış bir ömür diye bazı bahsederler. İşte bir ömrümüzü bu mesleğe 1968'de, ben askerden önce de biraz çalıştım bu işte. 68'den bugünümüzü hesap edersek 45-46 yıl gibi uzun bir süre, 45 yıl sadece bu işe gönül vermek ayrı bir olay. Hiçbir zaman bu mesleği yaparken para kazanmayı ön plana çıkarmadık. Önce bizim bu aracımız, çünkü şöyle ki bir dakika bile elinizi bir ateşin içinde tutamıyorsanız, bizim yaptığımız merdivenlerde örneğin bir yangın çıktı, balkona çıktı insan, kendi kurtarılmayı bekliyor. Biz ona ne kadar kaç saniye önce uzanabilirsek, onu ateşten ne kadar zaman kısa sürede alabilirsek biz kendimizi o kadar şanslı hissederiz. Onun için bizim makinalarımız hiçbir zaman ticari bir kaygıyla yapılmaz.
Одной из вех на пути к этой цели стало участие в крупнейшей в мире выставке оборудования для пожаротушения и обеспечения пожарной безопасности «Интершуц». После этой выставки компания «Volkan» стала получать международные заказы.
38 ülkeye ihracat yapıyoruz. 2000 yılında başladığımız ihracat ağımız gittikçe yükseliyor ve büyüyor. Bunun için ciddi bir pazar araştırması ekibimiz var. Sadece ihracatçı konumda da değiliz açıkçası. Global bir oyuncu olduğumuzu söylüyoruz. 4 firmadan bir tanesiyiz dünyada.
Компания прошла долгий путь от мастерской размером в 50 квадратных метров с 8 работниками в 1974 году до предприятия, занимающего 65 тысяч квадратных метров со штатом в 300 человек.
1974 yılında kurulduğunda 50 metrekarelik bir küçük bir atölyede başladı. Belki bir araç, bir itfaiye kamyonunun aracının anca girebildiği bir boyut bu. O boyutlardan bu noktalara geldi. İşte 2013 yılında şu anda baktığımızda, genel bir şekilde konuştuğumuzda 65 bin metrekarelik bir alanda 300 kişiyle çalışıyor. Ve yılda 140 ortalamayla, 140 araç ortalamasıyla hizmet veriyoruz. Tabii bu rakamlar hızla büyüyor.
Volkan İtfaiye bu araçları yapıyor olmasaydı bu araçlar yurt dışından Türkiye'ye gelecekti ve ciddi anlamda ülkeden dışarı para çıkmış olacaktı. Aslında yaptığımız ürünler sadece kendimiz için değil, ülkemiz adına da gurur verici oluyor o yüzden.
Неуемная энергия Исы Таджима, широта его взглядов и лидерские качества позволяют коллективу «Волкана» расти с каждым днем.
Düşünün, bir parayla uğraşan sanayicilik, yani sanayicilik iş adamı paradan başka bir şey düşünmez. Halbuki ben bir elimdekiyle öbür elimdeki farklı. Bir tanesi maneviyat, bir tanesi maddiyat. Eksi artı kutuplar kadar birbirine zıt olaylar bunlar. Bir gönül adamı içimde yaşatıyorum, bir sanayici ayrı bir adam yaşatıyorum. Bir bedende iki adam yaşıyor. Bunu da şöyle diyebiliriz. Yeri gelmişken onu söyleyeyim. Tahran'da yazdığım bir şiirim bu. Yoksulluk korkusu kaçırdı uykularımı, metal sesleri yok etti en güzel duygularımı. Mevsim ne olursa olsun düşerim ben yollara, bir dur diyecek yok mu ömrümü çalan yıllara.